Harika. Siz de küçükken böyle camdan bakardınız kızım içeri girmek için. Hı? Sırayla sen, Balgız, Tuna, Alaca, bir de şey. O arabanın altında ezilen kardeşimiz. Onun ismini koyamadık da. Paşayla da reisi çocukların elinden kurtardım. Annelerinin orada alıp alıp yere atıyorlardı Paşayla reisi. <laughs> Sarı'da mahallede altı tane ya kardeşinden bir tane o kaldıydı. Onu da öyle kurtardıydı. Bu bıcırığımın kedi parçalamış bacaklarını. Onu öyle kurtardım. Bunu araba mahvetti. Annesinden ayrıldı. Bu sarımı da annesini evlerine ata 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 barındırmadılar. Onu da öyle getirdim. Yeşilim de ilk göz ağrım değil mi oğlum? O kendisi geldi. Bacaklarıma dolandı eve girerken. Hiç bırakmadı beni değil mi oğlum?